Günaydın. Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Ordu'ya gidiyoruz. Hamide abla bugün gidecek. Ordu'dan binecek ama. Ee, orada biraz vakit geçireceğiz. Bugün de video başlatayım dedim. Dün videoyu atmıştım. Bugün yeni video başlattım. Bu şekilde. Şimdi annemleri almaya gidiyoruz. Biz geldik. Ama şeye gidiyoruz şimdi. Burada bir uygun A V M diye bir yer var. Oraya geçiyoruz. Kendime böyle yelpaze alacağım. Çok sıcak çünkü. Artık benim ikinci kolum, üçüncü kolum gibi bir şey.
Aa, çok hızlı geldi ya.
Ben uyumuşum vallahi mis. <laughs> Evet. Biz gittik ama yelpazemizi bulamadık. Yelpaze yok ya aşkım, bence var ya. Yazın mesela yelpaze tutar abi, niye almıyorsunuz?
Zaten abi.
Yani yine çarşı içinde birkaç yere daha bakacağım. Çünkü bugün yelpazesiz duramam. Burası çok sıcak. Ve aranıyoruz dayı. <laughs> Kim?
Ey yavrum. Ha geliyoruz.
Geldik geldik geldik.
E çıkın çıkın geliyoruz.
Çok sıcak. Aşağı mı iniyorlar?
Ee, kapıya da.
Nereye? Kahvaltıya mı?
Ee,
Şimdi de buradan kahvaltıya gideceğiz. Ay inşallah esen bir yer olur, serin bir yer olur.
abi. İnş, inş.
İnş. Bye.
İnş canım bye.
Bye.
يلا مع السلامة.
Biz dün akşam çekim bitti ama erken bitti benim çekim. Ünlüm erken bitti. Kalk dedim şey olsa gidelim. Şey Yunus bir kalabalık abla. Dedim burası bir kalabalık kafayı yersin. Ya bir saat otur. Dedim ben gideyim ben başıma dedim. Ben saatim niye buraya geleyim benim dedim.
Bir de millet dışarıdan çok gelen var. Bayram, okul, tatil.
Aşırı aşırı aynen.
Çıkın.
Yağ cevizle iç içe.
Yok ya, Yunus Emre daha iyiydi.
Yunus Emre'nin diğer, Şeyh Yunus'un diğeri de çok güzel.
Hani oraya gidelim. Mekan olarak Atakale. Serinlik olarak bura.
Yukarıya.
Kahvaltı olarak şey Yunus.
Şey Yunus'u diyor. Atakale'yi beğendik.
Versene.
Aa, bir tane de sen al, böyle yedirelim aşkım.
Ya versene hadi.
Ekmeği falan gerçekten güzeldi. Şey Yunus'un ekmeği falan güzeldi.
Şeyh Yunus'un diğeri de. Bak. Bak bir şey söyleyebilir miyim? Şeyh Yunus ıhlamur vardı ya bizim dediğimiz yer. Orası da çok güzel. Orada her şey sıcak böyle. Daha böyle coz sesi geliyordu yani. Bir dahakine geldiğimizde oraya gidelim.
Ya oranın ben öyle mekan olduğunu bilsem yok. Ben önce gö- aşağıya gelmiştik biz
Ben orayı depo sandım, depo.
Hı hı.
arkadaşlarla. Yukarıyı ben böyle şahıs yeri falan böyle hani zevkine yaptırmış.
Hı hı.
Ben depo sandım orayı ya.
Bilmiyordum. Şimdi Oğuzhan söyleyince şey yaptım.
Story atmıştım ya hani sen yiyin gari demiştin. O oranın da.
Ya biz bilmiyorduk ya servis açtığını.
O kadar acıkmış ki bak görüyor musunuz işte.
Ay nasıl?
E yesin ya. Ya.
Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. Eve geçiyoruz değil mi?
Evet.
Eve geçiyoruz. İkide Hamide abla gidiyor.
Eda'ya temizlik yaptıracağım.
<laughs> Bu sıcağı.
Evet.
<laughs> Yaparız canım.
Yapamam.
Yapmadığımız şey mayol. <laughs>
Kendine daha vermedi.
Neyi?
Kaşlarını. Düğüne giderken kaşını ver dedi ya.
Aa.
Geri gelince veririm diyor.
<laughs>
Geri takalım kızım, çok güzel bizim.
Evet, Eylül'ün kaşları çok güzel.
Evet. Kızım kaşlarını verdi. Vermez.
İşte bak. Hep bu, bu tarafları çekiyor. Özlüyorsun değil mi buraları?
Evet, özlemez mi?
Tamam, kahveler geliyor. Fatih abi bize kahve yaptı, biz oturuyoruz burada.
O kadar bayanlar okusun. Erkek başına kahve yaptılar.
Dağınık.
Hiz, hizmette sınır yok.
Aynen. Çektim, fotoğraf çektim, video da çekiyorum. Artık gidiyor. <laughs> Sen peki?
Peki çocuklara çok selam söyle.
<laughs>
Ne demek? Hadi dikkat et kendine, tamam mı?
Allah'a emanet olun. Ağlamak ağlamak üzere.
Biz şimdi Hamide ablayı yolcu ettik. Ordu Fidangör Caddesi'ne yürüyoruz.
Yüzüm göster.
Yandık güneşte ya, çok sıcak var.
Kendini.
Aşırı sıcak.
Eda'nın Eda'nın gözlüğüne çöktüler.
Evet, Hamide abla çok beğendi, ona verdim.
Şimdi tekrar bir gözlük masrafı girdi.
<laughs> Aşk olsun. Ablanı almış gibi düşün.
Şaka lan şaka.
<laughs>
Takılıyorum lan. Öyle çok çekme yüzünü.
Ki neyi?
Alık yukarı kaldı mı yüzün kalın güneş çıkıyor.
Kimin?
Benim
Benim, ben de şişko çıkıyorum, bir şey diyor.
senin, senin yanakların çok şişko çıkıyor. Sen şişkosun da.
Ama bu dediğin hiç iyi olmadı biliyor musun?
<laughs>
Çok sıcak. Şimdi yine güneşe giriyoruz. Yine açarım.
Bye.
Bye. Evet, nereye geldik? Şimdi sen söyle.
Köfteci Burhan amca.
Ünye'ye dönerken...
Bizim köyde ha, ona göre ayık ol.
Ha?
Lan.
Ünye'ye dönerken köfte yiyelim dedik. Ama çok kalabalık. Ben galiba çekemeyeceğim. Kapatıyorum. Ay çok sıcak. Arkadaşlar biz Ordu'dan geldik. Markete uğrayalım dedik. Bugün de bu gelmiş. Bakalım, bir tane kırdık. <laughs>
Birincisini kırdım, bakalım nasıl çıkacak.
Kırdık değil, dandik çıktı biraz.
Ben dayanamadım, kırdım.
Evet.
Bakın şimdi de kutu açılımı.
Bak bu daha çok özenle paketlenmiş, gördün mü? Bak ne güzel.
Evet, sen diğerini görseydin.
Şimdi kanka bunu, bunu, bunu beraber yapacağız.
Porsuk tabii şey yapıyor. Bakayım daha ne var içinde. Açsana.
Şöyle bak.
Kalite kontrol porsuktan geçiyor şu an.
Bak bunun demirleri kalın, gördün mü? Bu ne abi, ne alakası bu ya?
Çok sıcak.
Kanka daha başka bir şey yok.
Tamam, çöpleri dağıtmadan yap bak. Ne yapıyorsunuz? Bugün herhalde video çekmedim size. En son dün akşam aldığımız vantilatörü göster yani göstermiştim. Ondan sonra bir şey çekmedim. Bugün dışarıya çıktım ama aşırı sıcaktı. Hiçbir şey çekemedim. Bugün ne yaptık? Ee, kayınvalidemle buluştuk. Çarşıda birkaç işimiz vardı. Onları yaptık. Sonra annem geldi. Onunla da birkaç işimiz vardı. Onları da hallettik. Sonra cumartesi pazarı vardı. Ona uğradım. Ondan sonra eve geldim. Bugün çok sıcaktı yine her zamanki gibi, aldıklarımı göstereceğim. Bugün bir şu ekmek, annemlerden ekmek aldım. Bugün e, bir elbise gördüm. üç yüz elli T L'ye düşmüş. Ki ederi de bu yani. üç yüz elli, üç yüzden fazla bu ev elbise tutmaz. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde. Denedim. Güzel oldu. Yazlık. Hemen giyip çıkmaya. Bir de şöyle bir çanta aldım. Bunları kombinlerim diye. Zaten şalım var. Ya böyle ya böyle. Bu çantayı da tam yüz T L'ye aldım. O kadar güzel ki. Ve hani şey kalitesi falan da güzel yani. Daha daha bir şey almadım. Evet, herkese günaydın. Sabah kahvaltıya amcamlar geldi yengemle birlikte. Bu şekilde hazırlık aşamasını çekemedim ama masayı çekeyim. Şöyle. Buradan daha güzel gözüküyor. Buradan daha güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Kahvaltıdan sonra saat üç buçuk dört gibi biz çekime çıktık. Dış çekim vardı. Gün batımı ile birlikte sonlandırdık. Bu şekilde size de göstereyim. Osman da bizimle birlikte geldi. Evet, gün batımını çok güzel çekiyor.
Bu şekilde.
Ha?
Neyse. Şimdi aldım.
Kanka çekimi niye video kalmadın?
Gün batımını aldım.
Çektin mi? Kanka biz niye çekmedik? Hocam şu an çekim yapıyor. Beni, az, beni biraz övseydin keşke.
Almadın mı? Bağırma lan.
Ulan seni var ya <laughs> götüne kadar çekti.
bin altı yüz kere, bin altı yüz kere fotoğraf çekmişim burada müşteriye.
<laughs>
iki yüz part film çekmişim.
Arkadaşlar biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Çekimden çıktık. En çok ama o, Oğuz, Osman'la biz yorulduk.
Tabii canım siz.
O yüzden yemek, aç karnımızı doyuracağız.
He.
O çanta kaç kilo sen biliyor musun?
Gelinle uğraşmak, o gelinin elbisesini düzeltmek ne kadar zor biliyor musunuz? Osman, bir hak versene.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Bir hak ver.
Bizler orada çalışıyor, onlar çağıracak Osman.
Hak ver. Hak ver.
Haklısın aşkım, tamam.
O yüzden ben haklıyım.
O yüzden bugün yemekleri daha ısmarlıyorum.
İşte bu kadar.
Ama param yok.
En çok
Evet, artık vlogun sonuna geldik. Videoyu da porsukla kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Her like porsuğun yanaklarını ısırmaktır. Bakın şu yanaklara. Ya Rabbim ya Rabbim. O da sizi ısırır böyle. Bay bay yap kızım. Allah. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.